Seçim Günlüğü'nden herkese merhaba. Her hafta olduğu gibi siyaset gündemini İbrahim Uslu ile değerlendireceğiz. İbrahim Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Sağ olun. Ee, bugün seçmen davranışını, oy tercihlerini konuşacağız. Ekonomiyi, gençleri konuşacağız ama öncesinde pazar günü yaşanan korkunç terör saldırısıyla başlayalım. Ee, şimdi malumunuz e, yine bu terör saldırısı olunca e, herkesin hafızasına iki bin on beş iki bin on altı yıllarında yaşanan vahim terör dönemi geldi. iki bin on beş yılındaki Haziran ve Kasım seçimleri arasında yaşananlar geldi. Şimdi bununla ilgili sormak istiyorum. Bu terör saldırısından önce de sonrasında da epeydir dillendirilen e, iki bin on beş seçiminde yaşananlardan da ötürü güvenlik sorunu artınca seçmenin e, iktidara, hükümete, devlete yönelmesi, desteğini arttırması, risk almaması e, ilkesi. Bu adeta bir e, siyaset bilimi ve seçmen davranışının değişmez bir kaidesiymiş gibi e, düşünülüyor ve hesaba katılıyor. Bununla başlayalım. Bu böyle midir? Gerçekten değişmez bir kaide midir? Türkiye için de bu şekilde geçerli olur mu? Tabii yani e, umalım ki bir daha böyle bir terör saldırısı olmasın. Ama korkulan olur da e, yine terör saldırıları patlak verir ve bir korku iklimi içerisinde seçime gidersek seçmen davranışına nasıl yansır İbrahim Bey? Böyle başlayalım.
Şimdi evet, yani siyaset bilimi literatüründe bayrak etrafında toplanma etkisi diye bilinen bir şey var. Seçmen davranışı kalıbı var. Yani ulusal bir risk durumunda, tehdit durumunda insanların güçlü iktidarın etrafında kenetlenmesi hadisesi, buna bayrak etrafında toplanma etkisi deniyor. Bu evet yedi Haziran bir Kasım arasında gerçekleşti. Ama o günden bugüne bazı farklılıklar var. Hatta çok majör farklılıklar var. Birincisi, o dönemde bir iktidar boşluğu vardı. Şimdi biliyorsunuz yedi Haziran seçimlerinden bir hükümet çıkmadı. Arada bir geçiş dönemi yaşandı. O terör dalgası o geçiş döneminde oldu. Dolayısıyla vatandaşlar şöyle düşündüler. Bu ülkede güçlü bir iktidar olmayınca onun yerini bu sefer şey terör ve kaos dolduruyor. Dolayısıyla eğer terör ve kaos istemiyorsam yeniden bir güçlü iktidar yapısı oluşturmalıyım dedi. Ve gitti o dönemdeki tek aday olan AK Parti'ye oy verdi. Tek aday realitesi burada çok önemli. Niye? Çünkü yedi Haziran akşam biz henüz seçim sonuçlarını öğrenmemişken, daha oylar çünkü giriliyordu, veri girişi yapılıyordu. O yüzden açılan sandık sayısı bilmem ne falan daha o aşamalardayken biz e, Sayın Bahçeli çıktı ve hiçbir koalisyonda yer almayacağını söyledi. Arkasından Sayın Demirtaş çıktı, hiçbir koalisyonda yer almayacağını öğrendi.
Biz henüz seçim sonuçlarını öğrenememişken hükümetsiz kalmış olduğumuzu öğrendik. Ve o hükümetsiz ortamda, iktidar boşluğunda bu sefer e, bu hadiseler yaşandı. Sonra bir Kasım seçiminde sandık yeniden ortaya kondu. Seçmen sandığa gitti. Bir karar vermesi gerekiyordu. Seçmenin bir Kasım'da sadece yüzde otuz üçü e, AK Parti'yi başarılı buluyordu. Ama oyu yüzde elli çıktı. Niye? Çünkü M H P'ye oy verse M H P hükümet olmak istemiyor. H D P'ye oy verse H D P hükümet olmak istemiyor. Geriye tek seçenek kalmış C H P. C H P'de yüzde yirmi beş, onu yüzde elliye getirmesi çok zor seçmenin. Yani oyunu iki kat arttırması gerekiyor. Bunu da imkansız gördü. yüzde kırk kırk bir aralığında bir AK Parti var. Ben şuna üç dört puan takviye yapacak olursam AK Parti tek başına iktidar kur olur dedi. Ve onu yaptı. Nitekim AK Parti yeniden iktidar oldu. Şimdi e, bu dönemdeki temel farklılık ne? Bir, e, bir kere bir hükümet boşluğu yok. Çok güçlü bir hükümet var. Yani hem parti olarak hem ortağıyla birlikte parlamentoda, hükümette şey falan çok güçlü. Dolayısıyla artık bir iktidar boşluğundan, hükümet boşluğundan bahsedemiyoruz. O dönemde Haziran, Kasım arasında yaşanan terör olayları AK Parti'ye fatura edilmedi çünkü hükümette değildi. Evet, bir geçici hükümet vardı ama gerçek bir hükümet değildi. Adı üzerinde geçiş hükümetiydi. Şimdi ise gerçek bir hükümet var. Tam yetkili ve çok güçlü. Yani o zamanki hükümetin sahip olmadığı çok geniş imkanlara sahip. Dolayısıyla bugünden sonra yaşanacak bütün terör olayları e, şeye doğrudan e, iktidarın başarısızlık hanesine yazar. O zaman bunu yapmadı seçmen. İkincisi, o dönemde bir seçeneği yoktu. Yani tek seçenek vardı. Dolayısıyla da kaostan kurtulmak için o tek seçeneğe oy verdi. Şimdi ise artık tek seçenek söz konusu değil. Başka seçenekler de var. İşte burada altılı masanın ehemmiyeti ortaya çıkıyor. Ee, Bu iktidar döneminde eğer terör dalgası yükseliyorsa ve iktidar bunu kontrol edemiyorsa o zaman alternatifi var, seçeneği var. Gidip diğer seçeneğe oy verebilir. Bu ikinci önemli faktör. Dolayısıyla bu iki açıdan yedi Haziran bir Kasım arasından ayrışıyoruz. Ben bu dönemde yükselecek bir, yani Allah muhafaza istemeyiz yükselmesini, bir terör dalgası yükselirse bir Kasım'daki sonuçları doğurmayacağını, bu sefer şeye, alternatife seçmenlerin yöneleceğini düşünüyorum. O zaman gidilebilecek bir alternatif yoktu. Dolayısıyla tek o, o muhtemel şeye, iktidar adayına da seçmen bu kaostan kurtulabilmek için oy verdi. Şimdi kaostan kurtulmak istediğinde oy verebileceği ikinci bir seçeneği daha var. O yüzden AK Parti eğer hani yedi Haziran bir Kasım arasını yanlış yorumlayıp böyle bir siyaset mühendisliğine hani şey göz yumacak olursa ben ona da ihtimal vermiyorum. Onu da açıkça söyleyeyim. Ee, AK Parti bunu göze alamaz yani. Hiçbir iktidar bunu göze alamaz. Ülkesinin kana bulanmasını. Şey, öyle bir siyasal mühendislik, bu artık siyasal mühendislik falan değil yani, bu bir ihanet olur. AK Parti'nin de ben bunu yapacağını düşünmüyorum. Ama bir zaaf gösterecek olursa, kontrol edemeyecek olursa bu sefer ağır bir fatura öder. Niye? Çünkü çok güçlü bir iktidarken terörü kontrol altına alamamışsınız ve üstüne üstlük de kenarda e, bu işi kontrol altına alabileceği şeyini veren, iddiasında olan güçlü bir seçmen tabanına da sahip e, güçlü bir e, başka alternatifi var. O yüzden bu, bu bir Kasım şeyi e, fobisini bence şu dönemde e, şey yani evet öyle olacak demek için elimizde hiçbir veri yok.
Peki e, ekonomiye bakalım. Yani seçmen davranışını ve seçmenin oy tercihlerini belki de iki bin yirmi üç seçimlerinde en çok etkileyecek olan faktörü ekonomiye bakalım. E, gerçi sizinle de daha önce konuşmuştuk seçim ekonomisi hamlelerini iktidarın. Şimdi o döneme yaklaşıyoruz. Aralık ve Ocak ayında bu hamleler e, büyük ölçüde yürürlüğe girecek. Seçim, seçim ekonomisinin de e, e, iktidarın pek de işine yaramayacağını siz de daha önce söylemiştiniz. Birçok e, muhalif yorumcu e, sizinle hemfikir ama şimdi ben daha spesifik bir şey, soru sormak istiyorum burada size. E, dediğim gibi Aralık ve Ocak ayında emeklilikte yaşa takılanlar ve üç bin altı yüz ek gösterge gibi uygulamaların devreye girmesi bekleniyor. Keza tabii yılbaşı zamları var, asgari ücrete gelecek zam var vesaire. Evet, e, şu an iktidarın...
Bir de sözleşmeli personelin kadroya geçirilmesi projesi de var.
Evet, evet, evet.
O da muhtemelen hayata geçecek.
E, bütün bunların yanı sıra tabii işte e, e, makroekonomik dengeler bozuk olduğu için ve bu uygulamalar bunlara tesir etmeyeceği için enflasyonu e, indiremez, durduramaz ya da doları tutamaz diyor birçok ekonomist, e, ekonomi yorumcusu. Ama e, en nihayetinde emeklilikte yaşa takılanların bir buçuk milyon kişiyi, üç bin altı yüz ek göstergenin de beş nokta üç milyon kişiyi etkilemesi e, gündemde ve bunlar da yani şimdi evet tamam enflasyon falan değişmiyor ama e, bu uygulamaların bazıları birçok insanın yıllardır beklediği e, önemli hayatlarına doğrudan e, tesir edecek uygulamalar. Bunlar, bu şimdi bu saydığım yaklaşık beş milyon altı milyon insanın hayatına tesir ettiğinde bu uygulamalar e, bu birkaç ay sonra gerçekleşecek seçimdeki oy tercihlerini etkilemez mi sizce?
Şimdi orada bazı sınırlar var. Biz şöyle zannediyoruz seçmeni. Yani seçmen böyle duruyor. Bir, bir tabula rasa adeta. Hani zihni bomboş. Ee, sonra bana kim ne verecek diye bakıyor etrafına. Ona en şey ona o, o, o esnada en çok mutlu edecek şeyi veren kimse gidip ona oy veriyor. Şimdi seçmen böyle bir şey değil. Ee, bazı seçmenler bırakın ödül vererek ya da bir şey iyilik yaparak yani kafasına silah dayasanız bile parti tercihini değiştirmeyecek seçmenler var. Yani ona dünyaları verin. Onun ideolojik aidiyetleri olduğu için, sadık bir başka bir partinin sadık seçmen olduğu için onun e, oy şeyini değiştiremiyorsunuz. Bu, bunlar kolay değil. Şimdi e, seçmenlerin yani on seçmenin yedisinin, dolayısıyla bahsettiğiniz e, şeyin beş milyonun da yüzde yetmişi e, sadık seçmenlerden oluşuyor. Yani bir partinin sadık seçmeni bunlar. AK Partili, C H P'li, M H P'li, yani bunlar sadık seçmen şeyi de e, dağılımı da partilerin oy oranlarına göre dağılıyor. Dolayısıyla bir kere zaten bunların bir kısmı zaten halihazırda AK Parti seçmeni ya da M H P seçmeni. Zaten onlar bu bahsettiğiniz adımlar atılsın ya da atılmasın iktidara oy vereceklerdi. Dolayısıyla onlar yeni oy değil birincisi. İkincisi, bazıları H D P'nin, C H P'nin, Saadet'in falan şey sadık seçmenleri. Dolayısıyla zaten onlar her durumda kendi partilerine oy verecek. Bu tür şey iyileştirmeler onların oy tercihlerini değiştirmeye yetmiyor. Şimdi arada kalıyor bir yüzde otuzluk kitle. Bu, bu yüzde otuzun bir kısmı evet bu şeyler yüzünden, adı yapılacak olumlu adımlar yüzünden AK Parti'yi ya da Cumhur İttifakı'nı tercih edebilirler. Yani bunların etkisi sıfır olacak diyemeyiz. Fakat burada sorun şu: bir, e, bu atılacak adımlar ne kadar tatminkar olacak? Mesela E Y T'lilerle ilgili düzenleme geldiğinde o işte bilmem kaç milyon insanın sadece küçük bir kısmının sorununu çözüp gerisini hala bir süre daha beklemek durumunda bırakıyorsa bu ters de tepebilir. İnsanlar bundan mutsuz da olabilirler. Ee, ya da asgari ücret şeyde işte on milyon falan şey on bin lira rakamlarından falan bahsediliyor. Şimdi o geldi ve insanlar işsiz kaldı, ertesi ay işten çıkarıldı ve sigortasız e, ve çok daha düşük bir ücretle çalışmak zorunda kaldılarsa e, şey e, siz e, o seçmeni o kadar da mutlu etmiş olmuyorsunuz. Çünkü e, şey kayıplar yaşayacak, yani işini kaybedecek, sigortasını kaybedecek, belki e, gidip de şey tekrar bir iş bulmakta zorlanacak, kış günü işsiz kalacak insanlar olacak falan. Firmaların iflasları olabilir. Bu e, KOBİ'ler ki KOBİ'ler e, aslında AK Parti'nin e, önemli şey e, sınıfsal dayanaklarından biri. Oralarda zorluklara neden olabilir. Oralarda ters tepebilir. Dolayısıyla hani bu şey diyelim ki toplamda beş milyon insanı ilgilendiriyor ama bunun şeyi işte yüzde otuzu bir buçuk milyon insan kaldı seçmen. O bir buçuk milyonun da bir kısmı yine oy vermeyecek. Yani bu bahsettiğim çeşitli nedenlerle. O yüzden de geriye evet bu adımlar yüzünden parti tercihini değiştirecek bir grup olacak. Fakat bu yüzde bir, iki, üç, beş neyse civarında olacağı için bu yine o makasın altmışa kırk makasının kapanmasına yetmeyebilir. Dolayısıyla da hani biz böyle şey yani hükümet bir iyilik yaptığında hemen onun oy olarak karşılığını yüzde yüz alacağını falan varsayıyor bazı yorumcular. İşte şunu yapacak, şu kadar milyon insan var, onların hepsi oraya. Hayır, öyle olmuyor dedim ya, yani bu, bu onun seçmen davranışı bu kadar şey deterministik bir şey değil.
O yüzden de ben bu adımların önemli olduğunu, iktidara bazı faydalar getireceğini ama bu faydanın bu altmışa kırk dengesizliğini değiştirecek seviyede olup olmadığını o gün tekrar şey bakılması gerektiğini düşünüyorum. O gün ölçümlerle göreceğiz. Ama benim kişisel tahminim soracak olursanız bu adımlar yeterli olmaz. Çünkü biz beş yıldır kriz içerisinde yaşıyoruz. beş yıllık kayıplarımızı telafi edecek şey, iyileştirmeler yapılması lazım. Dolayısıyla bu hangi iyileştirmeyi yapacak olursanız olun, o insanların mağduriyetlerini aslında tam olarak telafi edemeyeceksiniz. O yüzden de yani şey beş milyon kişi ilgilendiriyor, çıkardım, çözdüm sorunlarını, beş milyon oy, o da yaklaşık on puan yapıyor, Allah bereket versin falan. Böyle bir şey olmayacak yani.
Peki o zaman şimdi zaten bahsettiğimiz bu ekonomik uygulamalar daha çok e, yaş ortalaması oldukça büyük bir yaş grubuna, seçmen grubuna e, hitap ediyor. Ama bir de seçimin en önemli belirleyicilerinden olacak gençler var. E, on sekiz yirmi beş arası on üç milyon genç oy kullanacak. Bunlardan altı milyonu da ilk kez oy kullanacak. Oldukça yüksek rakamlar. E, şimdi burada e, Metropol Araştırma'nın e, en son araştırmasında bir veri var. Özer Sencar e, bunu paylaştı birkaç gün önce. Buna bir bakalım. Z kuşağının yaklaşık yarısını oluşturan ilk kez oy kullanacak seçmenlerin yaklaşık yüzde yirmi beşi Millet İttifakı, yüzde yirmi ikisi Cumhur İttifakı'ndan yana görünüyor. Asıl önemli veri bu gençlerin yaklaşık üçte birinin kararsız olması. Bu kitleye ulaşabilen partiler avantajlı hale gelebilir diyor. Gerçekten de tabloya göre e, hiç oy kullanmamış, yani ilk kez oy kullanacak seçmenin yüzde otuz bir virgül dokuzu kararsız, cevapsız protesto oy hanesinde gözüküyor. Şimdi e, size soracağım şey şu, bir, e, hem siyasi analist hem de kamuoyu araştırmacısı olarak şunu merak ediyorum. E, bu gençlerin e, mevcut e, siyasi aktörlere ve siyasi partilere güvenmediği, yeni bir arayış içerisinde, yeni bir dil, yeni bir söylem, yeni bir politika arayışı içerisinde olduğunu mu gösteriyor? İlk sorum bu. İkinci sorum da mevcut aktörlerin ister Cumhur İttifakı ister altılı masa olsun, e, gençlere ulaşmakta yetersiz mi ya da ne yapabilirler gençlere ulaşmak için?
Dünyada da Türkiye'de de bugüne kadar hiçbir parti bu genç kitlelere ulaşmayı başaramadı. Bir kere bunu açıkça koymak lazım. Sanki bu sadece yani hep bu gençler gidip ilk kez oy kullanacak gençler sandığa gidip oy veriyorlarmış da bu kez vermiyorlarmış gibi bazen değerlendiriliyor. Bu yanlış. Ee, ya da bunlar böyle yani şey e, aslında oy vermek için yanıp tutuşuyorlar da bu gençler. E, fakat bir türlü uygun bir parti bulamıyorlar falan diye düşünüyorsak o da yanlış. Şimdi ben mesela ilk oyumu otuz üç yaşında kullandım.
O güne kadar sandığa gitmedim. Niye? Çünkü yani üstüne üstlük de benim yani o da yıllarda da yani siyasal bilgiler eğitimi, siyaset bilimi eğitimi almış, lisans, yüksek lisans, doktora seviyesinde bir insanken bunu yaptım. Şimdi gençlerin yarısı bir kere sandığa gitmiyor. Bundan önce hep böyle oldu. Dünyada da böyle, bizde de böyle olacak. Bu gençleri mobilize edip sandığa götürmek kolay bir iş değil. Yani ne yaparsanız yapın olmuyor. Yani hakikaten bir genç için düşünüyorum da on sekiz on dokuz yaşında. Yani yapacak o kadar güzel şey varken niye siyasetle ilgilensin? Zaten o yaşta bir gencin siyasetle ilgilenmesi anormal olurdu. Ya da bizde yüzde seksen beş sandığa gitme oranı var. Aslında baktığınızda refah ve demokrasi sorunlarını çözmüş, çözmüş toplumlarda sandığa gitme oranları buralarda değil. Yani altmışları, altmış beşleri bulduklarında bayram ediyorlar. Yani seçime sandığa gitme oranı yüksek olduğu. Niye gitsin ki? Zaten yani sistem kurulmuş, refah seviyesi yerinde, anayasal güvenceleri var, şey demokrasi kurumsallaşmış. Öyle olunca da kim gelirse gelsin benim hayatımı etkilemez ki diyor ve sandığa gitmiyor. Şimdi bizde siyaset her şeyi domine ettiği için ve yaşam standartlarımızı radikal bir biçimde etkileyebildiği için mecburen biz yirmi dört saat siyaset düşünmek zorunda kalıyoruz. Ama gençler böyle değil. O yüzden de bir, bu gençlerin zaten yarısı ortalama, bundan önceki seçimlere baktığımızda ve dünyadaki örneklerine baktığımızda sandığa gitmeyecek. Dolayısıyla bu üç milyon zaten altı milyon üç milyona otomatik olarak düşecek. O üç milyonun bir kısmı annesi babası gibi bir oy kullanacak. Dolayısıyla onlar da Türkiye ortalamasını etkilemeye, şey, etkilemeyecekler. Ve anasından babasından farklı eğilimlerde oy kullanabilecek geçmen, seçmen sayısı, genç sayısı olabildiğince azalıyor yani diyelim ki bir milyona düşüyor. Şimdi o bir milyon nasıl oy kullanırsa kullansın ortalamaları etkileyemiyor. Bundan önce yaşadığımız şey bu oldu. Şimdi sanki şöyle bir şeyden bahsediyoruz. Yani bundan o yirmi sene önce bir bebek patlaması yaşandı Türkiye'de. O bebek patlamasının çocukları büyüdüler şimdi, delikanlı oldular ve oy verecekler. Ve şimdi bunlar bütün ortalamaları değişti. Her sene, her seçimde daha doğrusu bu kadar genç oy kullanıyor zaten. Yani bizde doğurganlık oranları böyle şey zıplamıyor ki. Zaten uzun yıllardır yani virgülden sonraki değerlerin de ikinci basamağı değişiyor. Yani öyle çok şey bizim doğurganlık oranlarımız değişmiyor. Dolayısıyla da hani savaş gibi, büyük göçler gibi travmatik şeyler de yaşamıyoruz Allah'a şükür. Her seçimde yaklaşık biraz önce sizin verdiğiniz rakamlara yakın genç oy kullanıyor zaten. Dolayısıyla da evet yani seçmen sayımız, nüfusumuz arttığı için seçmen sayımız da artıyor. Toplam seçmen sayısı artıyor. Ama orada da orantılar değişmiyor. Orantılar aynı kalıyor. O yüzden de yani bundan önce biz yani iki bin on sekizde, iki bin on yedide, iki bin on beşte, iki bin on dörtte hep bunlar seçim yılları ya da referandum yılları. Bu genç seçmenleri konuşmadık da niye bunu konuşuyoruz? Biraz pazarlama sektörü bunu push etti. Yani işte Z kuşağı bilmem ne falan filan. Evet yani Z kuşağı diye bir şey var. Ama her seçimde gençler var ve her seçimde bu yani bu rakamlar değişmiyor, oranlar da değişmiyor. Ee, Ve biz onların e, şeyi e, yani Türkiye'deki siyasi dengeleri değiştirmediğini bundan önce biliyoruz. O yüzden hani ve siyasi gençler çok önemli, siyasi partiler bunu anlamıyor falan. İyi de tarih boyunca hep böyle oldu yani ve dünyada da hep böyle oluyor. Yani şimdi partileri neyle suçlayacağız ki? Bir de ne kadar iyi performans gösterirse göstersin. Hakikaten bu hafta sonu bir şeydeydim, Çalıştay'daydım. Orada genç arkadaşlar vardı. Daha önce de temasımız olmuştu. Onlar da bunu soruyorlar ve ben bunları anlatınca gülüyorlar. Haklısınız hocam diyorlar. Vallahi yani sanki işimiz gücümüz yokmuş gibi. En politik olanlar onlar. Öyle bir siyasi tartışmanın şey, onunla ilgi duyan ve oraya gelen çocuklar bunlar. Yani başka işiniz mi yok? Niye hafta sonu buradasınız? Yani on sekiz yirmi yaşında bir insan siyaset niye konuşsun ki? Yapacağınız o kadar çok güzel iş var ki e, falan. Haklısınız hocam falan diyorlar. Hakikaten öyle. Ben ilk oyumu otuz üç yaşında kullandım. Yani kaç seçmen vardır ki on sekizini bekleyip ya da yirmi birini bekleyip ilk oy kullanabileceği gün sandığa giden var elbette ki ama onlar şey bir yarısı öbür yarısı gitmiyor sandığa. O yüzden de bu genç seçmenin seçim iktidar dengeleri üzerindeki etkisi bence abartılıyor. Bu bugüne kadar yaşanmamış bir deneyim yaşamamız durumunda anca gerçekleşebilir. Ama böyle bir şey, bunu neyle sağlayacağız? Yani bir partinin bunu yapması falan çok zor. Yani bütün o gençlerin siyasal davranışını, bunca yıllık siyasal davranışını değiştirecek bir şey e, üretmesi lazım. Çok kolay bir şeyden bahsetmiyoruz. Bu biraz klişe. E, gençleri şey kazanmanız lazım. Gençleri kazanamıyorsunuz. Yani öyle olmuyor yani. Geri dönüp biraz şey uzun aralıklı bir analiz yaptığınızda e, bence her şeyin normal olduğunu şeyi görüyoruz. Bir anormal durum söz konusu değil yani.
İbrahim Bey, çok teşekkürler değerlendirmeleriniz için. Çok aydınlatıcı oldu. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Haftaya görüşmek üzere. İbrahim Uslu ile seçim gün, günlüğünde yine gündemi değerlendirdik. Önümüzdeki programda görüşmek üzere.